Amasya'dan merhaba sevgili silah severler ve dostlar. Şimdi sizler için Naçallar Av Bayisi'ndeki arkadaşımız Doxcarms firmasından bir grup tüfek aldı. O tüfekleri şimdi sizler için çok kısa çok kısa hepsini tek tek ayrı ayrı sizler için göstereceğim. Şimdi ilk 6 tanesi burada, hemen bu 6 tanesine ikişer, üçer dakikalık, birer dakikalık kısa kısa video çekip bırakacağım. Şimdi birinci tüfeğimiz Doxcarms Mxx-4. Benelli M4'ün ya da Benelli M4'ün birebir aynısı. Çalışma sistemi, daha önce bunun ben detaylı videosunu sizler için çekmiştim. Hem atış testlerini çekmiştim hem de detaylı sökme, takma, nasıl sökülür, işte çalışma sistemi nedir. Bu tüfeğin diğer tüfeklerden farkı mekanizmasını diğer gazlardaki gibi alttan komple bir kol yardımıyla gelip gitmiyor. Sadece şu altta küçük argo gazlı sistem diye bir sistem var. Benelli'nin de M4'te kullandığı argo gazlı sistem diye bir sistem var. Bu sistemdeki sistem birebir aynısı. Şık şıklı da denenebilir. Bir kadem boyutunda şurada iki taraflı iki tane demir var. Bu iki demir patlamanın basıncıyla gaz pistona geldiği zaman geriye doğru vurdurmasıyla çekiyor. Şimdi söktüğümüz zaman çok uzun olsun istemiyoruz. Şu hareketi yaptırıyor. Yani hibrit diye de geçiyor bu model. Çünkü mekanizması döner başlıklı kinetik sistem mekanizması, çalışma sistemi gazlı sistem mekanizması. Yani argo gazlı sistem mekanizması. Şimdi sizinler için hemen tüfeğimizin kısaca ufak tefek ölçümlerini yapacağım. Detaylı bilgisini verip bırakacağım. Evet, şimdi tüfeğimiz öncelikle bir ağırlık tartımı yapıyorum. 3 kilo 743 gram. Ağırlığı bu. Ölçülerini ölçüyorum. Namlu boyu 47 santim. Evet, namlu boyu 47 santim. Dipçik 3 aşamalı açılıyor. 3. aşamadaki boyu 102 santim. Dipçik kapatılırken de şu yanda düğmesi var. Bu düğmeye basıp sağa doğru çevirip ileri gittiğimizde sonuna kadar kapanıyor. Bu şekildeki boyutuna bakıyorum. 89 santim. Yani arabada falan taşımak için olabilecek bir tüfek. Aynı zamanda bunların atışları biraz daha istikrarlıdır ve çalışması daha argo gazlı sistem olduğu için daha bir rahattır. İkinci aşamada biraz ayarlaması şöyle. Bu Benelli'de de birebir aynı zaten. Hiçbir değişiklik yok. Yerine denk getirip açmamız gerekiyor.
Zaten şurada çizgi olarak koymuşlar. O çizgiye gelince çevirin diye dairesel bir çizgi yapmışlar. Bu şekildeki boyutu da tam 96,5 santim. Tüfeğimizin özelliği namlusu 4140 tam dolu malzemeden oyma çelik. Yine üzerinde rampa sağa sola ayarlanabilir bir arpacık. Yine üzerindeki vidayla sağa sola aşağı yukarı ayarlanabilen bir G3 gezi gibi şöyle delikli yuvarlak bir gez var. Bundan vuramayan adam zaten kendine sıksın, öyle söyleyelim. Yine üzerinde Picatinny rayı mevcut. Picatinny rayın boyunda bir ölçelim hemen. 20 milimetrelik dürbünler için ve red dot için buna dürbün takabilirsiniz. 13,5 santime 20 milimetrelik bir Picatinny raya da sahip. Dediğimiz gibi çalışma sistemi bu 5+1. Şuradan ön arka kısmına 5 tane alta bir daha alta 5, 6, 1, 6 adet fişek alma özelliğine sahip. Hemen bir tetik ağırlığına bakıyoruz. 2 kilo 300 civarında. Evet. 2 kilo 300 civarında bir tetik ağırlığına sahip. Yine yüzü siyah, sert, çizilmez bir krom boyayla kaplı. Doxcarms'ın boyası öyle bir boya. Kolay kolay çizilmeyen, bir yere vurup vurup böyle çok aşırı bir darbe almadığınız sürece çizilmeyen de bir yapıya sahip. Dipçik arkası yumuşak bir hassas pete sahip. Yine elde kaymaması için şu kısım plastik, yumuşak plastikle kaplanmış, elde kaymıyor. Bu kısımda normal plastik. Böldüğümüzde iki taraflı açılıyor. Mxx-4 modeli Doxcarms'ın. Bununla ilgili detaylı incelemek isteyen diğer bir videomuzda var. O videomuzdan bunun hem sökme takmasını hem daha genel bilgilerini ve atış hassasiyetini görebilir. Yine bunda 1, 3, 5 olmak üzere 3 tane de şok var. 5 santimlik mobil şoklara sahip. Bu tüfeğimizde yine şu yanda gevşetilerek M4'teki gibi şu şekilde yukarı doğru aşağı doğru ayarlanabilen red dot veyahut da dürbün taktığımızda karşıya nişan almamızı sağlayan bir yanaklık mevcut. Evet. Başka bir özellik olarak şunu söyleyeyim. Tüfeğimizi düşürdük. Fişek vereceğiz. Benim fişeklerim şurada. Ben şimdi kendime yeni minik fişekler doldurdum burada testlerde kullanmak için. Fişeği alttan bastık. Şu düğmeye basıyoruz. Geri geliyor. Çekip bıraktığımızda alıyor. Evet. Şu şekilde de çektiğimizde dışarıya atıyor. Yine asık açı takma aparatı. Dediğim gibi hem gezden hem de arpacıktan sağa sola aşağı yukarı ayarlama özelliğine sahip. Evet, tüfeğimizin özellikleri bunlar. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden saygılar, sevgiler.